Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoda size sözelde ilk yüz bine girmek için ortalama kaç net yapmak gerekiyor bundan bahsedeceğim. Y K S'ye hazırlanırken hedeflediğiniz bölüme kaç netle girileceğini bilmeniz gerçekten önemli. Eğer bunu bilirsek denemelerde kendi yaptığımız netlerle karşılaştırıp ona göre kendimizi ayarlayabiliriz. Bunu bilmeden sınava hazırlandığımızda ise kendi durumumuzu hiç ölçmemiş oluruz ve sınav sonucu tamamen sürpriz olur. Bu yüzden her Y K S adayı hedeflediği bölüm ya da üniversitenin ortalama netlerini bilmeli. Bu uyarıdan sonra şimdi sözelde ilk yüz bine giren bir öğrencinin ders ders netlerini inceleyelim ve kendi netlerimizle karşılaştıralım. Öncelikle T Y T kısmına baktığımızda öğrencimiz Türkçe'de yirmi bir virgül yirmi beş, sosyalde on iki buçuk, matematikte on iki ve fende üç net yaparak toplamda kırk sekiz virgül yetmiş beş nete ulaşmış. A Y T'de ise edebiyat sosyal birde on üç buçuk, sosyal ikide yirmi beş virgül yirmi beş nete ulaşarak toplamda otuz sekiz virgül yetmiş beş net yapmış. Genel toplamda bu öğrencimiz seksen yedi buçuk net yaparak sözelde ilk yüz bine girmeyi başarmış. Tabi burada sizin diploma puanınız da önemli. Bu bahsettiğim öğrencinin diploma puanı seksen. Eğer siz daha düşük bir diploma notuna sahipseniz buradaki netlerden biraz daha fazlasını yaparak, tam tersi daha yüksek diploma notuna sahipseniz de daha düşük netlerle ilk yüz bine girebilirsiniz. Ayrıca bunlar ortalama netler arkadaşlar. Sınavın zorluk seviyesi de netlerin yükselmesi veya düşmesi noktasında etkili olacaktır. Size tavsiyem zor ve kolay olan senelerdeki netleri inceleyip bir ortalama çıkartın ve en kötü ihtimalle o netlere ulaşmanız gerektiğini bilin. Evet sevgili arkadaşlar, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonra kaç bin videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.